Alıp verdik. En güzel malzeme yardımı, komple malzeme yardımı yaptı. Oraya yeni.
Günaydınlar, sağ olun.
Şey mi?
Sürekli ölçüm yapar.
Güneş enerji paneli enerji mi alıyor?
Güneşe tabii evet.
Yedek pili bataryası var.
Hiç güneş olmasa bile e, iki buçuk üç hafta boyunca şarjı gidiyor.
Fazla verdiği zaman da sinyal gönderiyor zaten. Yani sinyal göndermeyince arızalı olduğu
Tabii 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 tabii.
İçinde muhtemelen şey var.
da belli oluyor zaten.
Sim kart işleme teknolojisi var.
Tabii tabii.
Sim karttan aldığı bilgileri, topladığı bilgileri. Çevre Şehircilik Bakanlığı ilgili müdürlükleriyle beraber malumunuz ölçümler yapıyor şehirlerde. Lakin şurada yüz dört nolu nokta Mahmudiye. Bakın Mahmudiye.
yüz dört kirlilik değeri başkanım burada.
Tabii.
Ee, Bahattin Aslan Camii'nin önündeki kapı.
Çok değerli basın mensuplarımızı saygıyla selamlıyorum. Bugün e, Çevre Komisyonumuz, Kent Konseyimiz, daire müdürlerimiz, meclis üyelerimiz, Temizlik İşleri Müdürlüğümüz e, ile e, kıymetli arkadaşlar şehrimizdeki e, hava kalitesi izleme ağının oluşturulmasıyla ilgili e, bilgilendirmeyi yapmak istiyoruz. Şehrimiz adına çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz çok yakın zamanda İklim Eylem Planı adı altında bir çalışma başlattık. Yani bizler sadece şehrin hava kalitesini konuşmaktan öte artık dünyanın küresel ısınma gibi, iklimlerdeki değişiklikler gibi konularını takip edebilmek adına İnegöl özelinde bir iklim eylem planı çalışması başlatmıştık. Bunu da Uludağ Üniversitesi'nden kıymetli hocamız Profesör Sıddık Cindoruk hocamızla onun danışmanlığında yürütüyoruz. Ve kurmuş olduğumuz platformla bu çalışmayı yürütüyoruz. Tabii bugün e, hava kalitesi izleme ağıyla ilgili biz neler yaptık? Bunu sizler aracılığıyla kamuoyuna iletmek istiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz şehrimiz dinamik bir yapıya sahip. Özellikle güçlü bir ticaret potansiyeline sahip, ciddi bir ekonomik dinamizme sahip, sanayisiyle güçlü bir şehir. E, dolayısıyla böyle bir şehirde e, hava kalitesini her an izlemenin doğru olacağı yönünde e, çalışmalar, adımlar attık, çalışmalar başlattık ve e, şehrimizin sekiz ayrı noktasına cihazlar yerleştirerek e, aynı Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzün istasyonlarındaki yapılan ölçümler gibi havanın kalitesini izlemeye almış oluyoruz. Şurada yüz dört nolu nokta Mahmudiye. Bakın Mahmudiye.
yüz dört kirlilik değeri başkanım burada.
Tabii.
Ee, Bahattin